Merhaba arkadaşlar, evimi bulacağım demiştim değil mi? Şimdi onu buluyoruz. Galiba şurasıydı. Ve video uzun olunca hem geç yükleniyor hem de çok fazla internet masraf falan filan. Böyle şeyler. Şimdi evi bulacağız. Allah kahretmesin. Ay ben niye patladım öldüm onu anlamadım ki. Ben şu tarafta mıydım, şu tarafta mıydım? Galiba şu taraftaydım. <clears throat> Abi. Ertuğrul. Evliyan. Oğlum. Babanı sikeyim lan. Piçe bak, ben diyorum sana öyle ananı bacını. Ananı şey yapmazsan görüşürüz. Evet işte bizim krallık orada. Çok heybetli de. Ben olsam göt korkusundan oraya gitmezdim. Bak. Oğlum adım başına iskelet, adım başına creeper, adım başına zombi amına koyayım. Orası ne amına koyayım? Mariana Çukur falan. Bak bak direkt atlayacağım. Bak bak bak. Ay, asalete bak amına koyayım lan şurada. Heybete bak bak bak. Diyor ki beni böyle bir oyuncu yapmış ki. Yaklaşanın amına koyar yani. Burası artık benim ulan. Akıllı ulan. Bakarız. Creeper gelip şimdi patlatmadan. Evet. Ben niye öldüm onu anlamadım. Harbi niye öldüğümü bilmiyorum. Lan. Lan. Koyun mu iskelet? Şimdi öğreniriz. Evet, bu mevzu fazla uzatmaya hiç gerek yok. Kapat. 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 Evet biraz şunu koyalım ve uyuyalım. Evet, dışarıyı inceleyeceğiz ve video burada bitecek arkadaşlar. Bu kadardı. Minecraft yeni bölüm gelmesini isterseniz, yani buraya bir krallık falan kurmamı isterseniz atabildiğiniz kadar like buna yeter. Yani 5 like aşarsak olur bence. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir de galiba videoyu öğlen falan çekmem gerekecek amına koyayım. Sese bak sese. Ha domuz. Gel lan gel. Lan gel kaçma. İyi.
Lan ver lan eğri geri. Eğri ver lan. Tamam arkadaşlar, bu bölüm kadar. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Ve geçelim de amımıza falan koymasınlar. Tecavüzcü herifler. Artık ışık mekan. <laughs> Oğlum bu ne amına koyayım? Şire'nin evine benziyor. Görüşürüz.